Benim başıma gelenleri sizin de yaşamanızdan korktum.
Kimin için çalışıyorsun? Kıbrıs'ta ne işin vardı?
Bir şarjör adam var, benim de bir şarjörüm var.
Belki de benim Zeynep diye bildiğim artık başka biri olmuştur.
Suriye'de savaştan kaçan, Avrupa'ya gitmek uğruna ölümü göze alan insanlar.
Zehirli gazla öldürecekler hepsini.
Bir sıfır. Bir sıfır. Sevgili seyirciler, yepyeni bir yarışma. Bu yarışmaya herkes ama herkes katılabiliyor. Eşini, arkadaşını, akrabanı, komşunu, manitanı, kankanı, kimi buluyorsan tut kolundan getir. Hep beraber gülmeye, eğlenmeye ve kazanmaya devam.
İlker Ayrık'la bir sıfır yakında Kanal D'de. Başvurularınız için kanal D nokta com nokta tr.
Gelin kazanın. Bir sıfır olsun, bizim olsun.